Evet, bir cevaplı aramalar programına da herkese merhabalar. Geçtiğimiz haftaki bölümümüzde biliyorsunuz programın ilk bölümüydü ve sizden gelen soruları, Twitter üzerinden gelen soruları yorumladık burada, cevapladık. Bu hafta da yeni bölümümüzle, yeni sorularla karşınızdayız. Hiç vakit kaybetmeyelim isterseniz ve direkt sorulara geçelim. Bakalım Twitter'dan Sayat Sar adında bir izleyicimiz soru sormuş. Hemen burada ekrandan görüyorum. Türkiye futbolda hiçbir zaman potansiyelini yakalayamamış bir dev. Korona krizi sonrası her sektör olacağı gibi futbolcu istihdamında da içe dönülür mü demiş Sayat Sar. Şimdi sevgili Sayat, doğru, güzel bir soru aslında bu. Yani bizim yıllardır savunduğum benim bir şey vardır. Nedir bu? Öncelikle Türkiye'de bizde hep şu zihniyet vardır. Ya ne uğraşacağız, değil mi? Veya evde mesela yemek yapacağımız zaman ya ne uğraşacağız, söyleyelim gitsin dışarıdan, değil mi? Aynı kültür Türkiye'de futbol camiasında da böyle. Ya futbolcu yetiştirmeme, futbolcuyu üretmeme, onun yerine ya nasıl hazır var oradan veririz. Zaten arada bundan nemalanacak menajer ordusu ve yöneticiler ordusu da var bundan nemalanacak. O yüzden bugüne kadar hep böyle geldi ama bundan sonra muhtemelen biraz daha içe dönecek ki biz biliyorsunuz mecbur kalmadığımız sürece, yumurta kapıya dayanmadığı sürece pek işin gerçekleriyle çok fazla yüzleşemiyoruz. Ama bence koronanın yarattığı bu ekonomik anlamdaki enkaz bence futbol dünyasında da böyle olacak. Ben eskiden mesela atıyorum mesela şu anda bu sene Falcao'yu Galatasaray transfer etseydi belki bu meblağlara sözleşme vermeyeceklerdi. Çünkü bence sadece Türkiye futbol piyasası değil, bence Avrupa futbol piyasası da bence bu işten etkilenecek ve artık bence o olağanüstü sözleşmeler olmayabilir. Bence bir tık daha inebilir bu sözleşmeler. Bu da ister istemez kulüplerin biraz daha içe dönük, biraz daha oyuncu üretme, oyuncu çıkarmaya yöneleceğini düşünüyorum. Mesela örnek veriyorum. Mesela şöyle düşünün. Bakın Trabzonspor'u ele alın ya. Yani bu kadar mecbur kalmasaydı kulüp o kadar dibe vurdu ki. Şu anda unutmayın, en son Fenerbahçe Trabzon derbisinde 6 tane altyapıdan oyuncu oynuyordu Trabzon'da. Yani demek ki oluyormuş arkadaş. 80 milyon insanın da oyuncu çıkaramamak bence gerçekten çok büyük bir skandal bence ülkemiz adına. Bence tabii ki keşke bu böyle süreçler yaşaması. Keşke korona bir önce konusu bir önce kapansa, bir önce dünya global ortak sorununu bir önce artık bundan kurtulabilsek ama en nihayetinde bunun futbol dünyası her ne kadar ekonomik zarar verse de uzun vadede Türkiye gibi futbol ülkelerine biraz fayda sağlayabilir diye düşünüyorum belki. Çünkü biraz daha tekrar oyuncu çıkarma, oyuncu üretmeye yöneltebilir bizi. Bir diğer sorumuz Batuhan Kıtın adlı İzleyicimizden gelmiş. Ara Gözbek sorum, Ağaoğlu göreve geldiğinde 3 yıl sonra çok farklı bir Trabzonspor izleyeceksiniz demişti. Ve şu an tam 3 yıl oldu. Sizce başkan hayalindeki Trabzonspor'u gerçekleştirebildi mi? Yoksa eksikler var mı? Varsa nelerdir? Şimdi Batuhan, güzel bir soru bu Trabzonspor açısından. Şimdi şöyle bakalım. Son 10 yılda, hatta son 20 yılda hatırladığınız Trabzon en iyi olduğu iki dönem hangisi? Bir 2010-2011 sezonu, bir de bu sezon, değil mi? Demek ki Trabzonspor'un çok iyi bir ivme yakaladığı, çok iyi bir Trabzonspor yani takım nokta yaratabildiği dönemler çok fazla olmamış. Şimdi Ahmet Ağaoğlu geldiğinde muhtemelen geldiğinde önce yani 2011'den itibaren gelen sürece baktığımızda ondan sonraki sene içindeki en iyi Trabzonspor bu seneki değilse yani değilse o zaman Ağaoğlu yanılmış oluyor ama Sayın Ağaoğlu bence haklı. Niye derseniz bence bak hayalindeki Trabzonspor bunlar şey laflar yani onlar bir tabir, bunlar bir söylem. Asıl önemli olan şu: Trabzonspor'u tekrar yarışmacı hale takıma getirdi. Ve yetmiyor yani Trabzonspor'un takımına bakın. Yani 6 tane altyapıdan gelen oyuncusuyla sahada oynuyor bir derbi maçında. Muslera'yı saymazsak ligin belki de en formda kalecisi şu anda Trabzonspor'da. Ligin belki en iyi kadrosu Trabzonspor'da. O yüzden Ahmet Ağaoğlu'nun ben kadro mühendisliği konusunda yani takımı kurmak açısından ben başarılı bir süreçten geçtiğini düşünüyorum. Sadece ben bir teknik direktör biraz zafiyeti olduğunu düşünüyorum Trabzonspor'da. Tek eksiğinin hoca eksikliği olduğunu düşünüyorum. Yani böyle yarışlarda biraz daha tecrübeli hocalarla gitmek biraz daha riski azaltıyor. Çünkü karşınızda da en nihayetinde Galatasaray'la yarıştasın ve başında da bu işlerden, bu yollardan, bu çemberden binlerce kez geçmiş bir Fatih Hoca var. Yani o yüzden bence Ahmet Ağaoğlu başarılı buluyorum. Trabzonspor'da bakalım yani acaba bu süreci ne kadar daha sürdürecek? Mesela tekrar bozacaklar mı bu düzeni, yoksa oyuncular çıkmaya devam edecek mi altyapıdan? Bunlar önemli olan, yoksa önemli olan sürdürülebilir bir düzen kurmak istikrar açısından. Ben böyle düşünüyorum. Bir diğer sorumuz Berk Acar'dan gelmiş. Sevgili izleyicimiz Berk Acar sormuş. Abi iyi yayınlar. Liglerin ertelenmesiyle birlikte çok fazla transfer dedikodusu oluştu. Bunlardan en heyecan vericisi de biz Beşiktaşlılar için Talisca oldu. Bu transfer hakkında ne düşünüyorsun? Sence gerçekleşme ihtimali var mı? Şimdi arkadaşlar bakın. Teşekkür ederim Berk Acar'a da buradan. Güzel bir soru. Şimdi bu hafta bir haftada Talisca konusu bayağı konuşuluyor Türkiye'de. Ya arkadaşlar bak, ben çok realist bir adamım dünyaya bakış açım açısından. Talisca'nın oyunculuğuyla alakalı çok fazla söylenecek bir şey yok. Yani ben mesela 35 yaşındayım. Son 20-30 yılı çok net hatırlıyorum. Yani bakın bir Hagi'yi hatırlıyoruz. Alex'i konuşuyoruz. Sergen Yalçın saymıyorum çünkü o yerli statüsünde. Hani Türkiye'ye gelen oyunculardan bahsediyoruz yabancı olarak.
Belki Sosa ve Talisca Hagi ve Alex furyasından sonra gelmiş en kaliteli iki oyuncu Türkiye'ye. İkisi de Beşiktaş'a geldi ve forma giydi. Ama unutmayın ki Beşiktaş Sosa'yı aldığında Ukrayna'da savaş vardı. Ya o dönemde normalde Sosa belki Beşiktaş'a gelebilecek bir oyuncu değildi ama bulunduğu ortam itibariyle Ukrayna'dan kaçmaya çalışıyordu. Yani böyle bir durum vardı. Beşiktaş da o transferi neredeyse bedavaya getirmişti. Şimdi Talisca'yı Beşiktaş kiraladığında Benfica'dan Talisca'yı kim tanıyordu abi? Ben iddia ediyorum Talisca'yı basın toplantısında Fikret Orman'la gördüğümüzde ya kim bu adam dedik ya. Bak yemin ederim sadece Beşiktaşlı bütün futbol severler ya kim bu, nereden bulmuşlar bunu dediler. Sonra ne oldu? İlk çıktığı maçta Benfica'ya kiralandığı takıma Şampiyonlar Ligi maçında bir frikikten 90'da attı. Bir anda Allah Allah bu adam kimmiş ya olduk. Yani şu var, Talisca çok kaliteli bir oyuncu. Ofansif anlamda belki de benim izlediğim en yönlü ve en inanılmaz oyuncu. Çünkü uzaktan vurabiliyor, her yerden vurabiliyor, tabelayı değiştirebiliyor, oyuna biraz katkısı var, hava toplarını kafayla atabiliyor. Çok fazla gol üretebilen bir oyuncu ama şöyle bir gerçek var. Talisca Çin'de 8 küsür milyon euro yıllık maaş alıyor. Onun bonuslarıyla beraber dedikodular söylentiye göre 10 binleri buluyor toplamda kazandığı para. Şimdi Türkiye'de, şimdi demiş ki göya, yani yapılan habere göre göya, Talisca demiş ki göya, işte Beşiktaş için ben indirime gidelim, Beşiktaş'ta tekrar forma giymek istiyorum demiş göya. Yani doğruluk payı da olabilir, tam bilmiyorum ama şöyle bir durum var. Arkadaşlar indirim gitse ne kadar maaş talep edecek Beşiktaş'tan? Mesela size bir şey soracağım. Normalde Talisca Beşiktaş'a 3 milyon euroya oynamaya kalksa, 4 milyon euroya hepimiz bayram ederiz değil mi? Yani Beşiktaş taraftarları sevinçten uçar değil mi? Tamam da ya Beşiktaş'ın şu anda sadece Beşiktaş, Türkiye'deki kulüpler şu anda itibaren yapılacak sözleşmelerde ben bir oyuncuya kolay kolay 3 milyon eurolar verebileceğini ben çok inanmıyorum. Bunlar artık çok ciddi paralar olacak. Özellikle şu anda kulüplerin durumlarına bakılırsa. Düşünün zaten borç içinde. Zaten Bankalar Birliği yapılan sözleşme biliyorsunuz durumu. Yetmiyor, bir de bu korona oldu. Şimdi maçlar gidilmiyor. Bilet satılamıyor, sponsor gelirleri vesaire. Yani en nihayetinde şu anda kulüpler bu parayı üretemediği için şu anda bu maaşları verebileceklerini düşünmüyorum. Hayır, Talisca sadece Türkiye'de yani Beşiktaş'a değil herhangi bir takıma gelse de ben çok isterim. Çünkü çok özel bir oyuncu ama açık konuşayım çok ilginç argümanlar ve ihtimallerin bir araya gelmesi lazım Talisca'nın Türkiye'ye veya Beşiktaş'a gelmesi için. Çünkü bu maliyetleri Türkiye'de hiçbir kulüp verebileceğini kolay kolay düşünmüyorum. Son olarak da Hakan Okumuş'un bir sorusu var. Gökhan Gönül ve Caner Erkin futbol kariyerine Fenerbahçe'de devam etmeli mi? Fenerbahçe taraftarı bu transferi onaylar mı? Şimdi arkadaşlar çok güzel bir soru. Bak bir haftada bu konu çok konuşuluyor. Şimdi bakın bir, Caner Fenerbahçe'ye nasıl ayrıldı? Caner Fenerbahçe'nin Beşiktaş'a transfer olmadı. İnsanlar unutuyor. Caner Pereira'ya zaten kavga etmişti. Sonra sezon kalan haftalarında kadro dışıydı. Sonra Inter'le anlaştı. Inter'de oynamak için gitti derken kampta ya olmadı. Hoca tercihi vesaire. Frank de Boer onunla anlaşamadı. Ve Caner oradan tekrar Türkiye'ye dönmek istedi. Esas da Fenerbahçe gelme gibi girişim vardı ama Aziz Yıldırım o sene inat da diyemeyiz ama ya tercih etmedi. En azından söylenti bunun üstüne. Ve Caner Erkin Beşiktaş'la anlaştı. Caner Erkin Fenerbahçe'yle kötü ayrılmadı. Yani Fenerbahçeliler bence olumsuz bir tepki vereceğini çok düşünmüyorum. Yani ne geçti ki aralarında? Tabii ki Caner'in agresif, o antipatik tavırları bazen sahadaki insanları biraz provoke edebiliyor her taraftarı ama en nihayetinde Fenerbahçe kulübüne karşı yanlış bir şey olmadı. Gökhan Gönül ise biraz daha hikayesi farklı. Yani işte daha sonra ben Beşiktaşlıyım gibi açıklamaları falan da oldu ama şu var. Gökhan Gönül Fenerbahçe'de artık o kadar bir kötü gidiş vardı ki o da kendine yeni bir sayfa açmak için biraz da Beşiktaş'a geldi. Aslında bu iki oyuncu da serbest olarak ayrıldılar yani. Ama en nihayetinde ben olaya biraz farklı bakıyorum. Bakın size bir şey söyleyeyim. Tam tersi olsaydı, yani Fenerbahçe'den Beşiktaş'a transfer olma gibi durumlar olsaydı şu anda veya herhangi bir takımla ilgili yine yorumum benzer olacaktı. Arkadaşlar bizim hakikaten futbol olarak bak şu haber, şu Gökhan Gönül Caner haberleri bile futbol olarak ne kadar futbol dünyası olarak ne kadar zavallı bir pozisyonda olduğumuzu gösteriyor. Ya kardeşim sürekli bak bu şey gibi geçen yaz hatırlar mısınız? Ben duvar pasında şunu söylemiştim. Emre Belözoğlu transferi ilk açıklandı. Dedim ki iyi o zaman Fenerbahçe Okocha'yı da transfer etsin. Maldonado'yu da getirsin. Uche'yi de getirsin. Hatta Beşiktaş'tan Amokachi'yi de transfer etsin. Transfer çalım atsın. Arkadaşlar sürekli geçmişe giderek, geçmişe bağlı kalarak futbol transfer politikası yürütülmez. Fenerbahçe kulübü nasıl 40 yaşındaki kadro yapısı, oyunu, futbolu nasıl 40 yaşındaki Emre Belözoğlu üzerine kurulmamız gerektiğini söylediysem, çünkü artık yaşı itibariyle şu anda da Fenerbahçe'nin artık tekrar tekrar Gökhan Gönül ve Caner Erkin sayfalarına geri mi dönmesi lazım? Peki Sayın Ali Koç'un bahsettiği vizyon neydi? Hani değişen bir Fenerbahçe'den bahsediyorduk? Hani değişen yeni bir Türkiye, Türk futbolundan bahsediyorduk? Sürekli aynı oyuncular, aynı oyuncular, bir daha geriye, bir daha geriye, bir daha Gökhan, bir daha Caner. Ya arkadaşlar ben açık konuşuyorum. Sadece o zaman iyi. Trabzonspor'da Burak Yılmaz'ı bir daha transfer etsin. Bu böyle bir şey gibi ya. Üçüncü kez mi gidecek Burak Yılmaz mesela Trabzon'a? Arkadaşlar biraz artık hakikaten biraz artık gerçekten ileri doğru bakmak, yeni bir oyuncu bulma, yeni bir soluk, yeni bir yol çizme derdinde olmamız gerekiyor. Sürekli ya işte bir daha mesela Emenike bir daha mı gelecek gibi. Hani var ya böyle sürekli Emenike bir daha geliyor, bir daha geliyor. Ya bu kültürden, bu futbol zihniyetinden artık arınmamız gerekiyor. Yani koskoca Fenerbahçe Gökhan Gönül ve Caner Erkin'i hala transfer girişiminde ya da mecburiyetinde hissediyorsa Fenerbahçe'ye de hakikaten üzülüyor insan. Yani koskoca Fenerbahçe'nin Yani bir Gökhan Gönül ve Caner Erkin'e mi artık muhtaç oluyor? Böyle mi yani? Bu mu yani? Yani o yüzden ben açık konuşayım. Bu işlerden artık biraz sıyrılmamız gerekiyor. Sadece Gökhan, yanlış anlamayın, Gökhan Gönül ve Caner Erkin çok özel oyuncular. İkisi de çok yetenekli. Benim çok değer verdiğim, çok sevdiğim oyuncular. Ama benim anlattığım şey başka bir şey. Yani bir yenilik gerekiyor. Artık bütün kulüpler adına. Sürekli aynı isimler etrafında, sanki aynı isimler etrafında dönmek hiçbir şey kazandırmayacak. Ne Fenerbahçe kulübüne, ne Trabzonspor kulübüne, ne Beşiktaş kulübüne, ne Galatasaray kulübüne, ne de Süslü Bağlar Spor kulübüne fark etmiyor. Yeni bir sayfa, yeni bir keşif yapmak gerekiyor. Bakın Trabzonspor 6 tane oyuncu çıkardı ya. Ya boru mu ya arkadaşlar? Kolay mı ya? 6 oyuncu oynatmak bir derbide böyle altyapıdan falan bunlar kolay işler değil arkadaşlar. Ya da bakın mesela Beşiktaş zamanında Talisca transferi de büyük bir transfer başarısı. Niye? Ya hiç bilmediğimiz bir oyuncuyu bir anda basın toplantısında gördük. Kim bu dedik. Değil mi? Sonra bir çıktı oynadı. Allah Allah olduk. Yani yeni oyuncu bulmak gerekiyor. Yeni birilerini dünyada ve Türkiye'de de futbolcu havuzu bayağı geniş. Sadece Fenerbahçe adına söylemiyorum. Bütün kulüpler adına bence artık bir yeni kendimize artık bir çeki düzen verip yeni bir sayfa açmanın vakti geldiğini düşünüyorum. Teşekkür ediyorum. Bugün sorularıyla bizim programımıza katkı sağlayan Sayat Sar, Batuhan Kıtın, Berk Acar ve Hakan Okumuş'a teşekkür ediyoruz. Bugünlük cevaplı aramalardan bu kadar. Ben Ara Gözbek. Bir dahaki bölümümüzde görüşünceye dek hoşça kalın.